Medine'de bir hurma bahçesi. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin askerlerini tımar ettiği ve onları savaş düzenine soktuğu yerdeyiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında her şeydi hurma. Hurma Resul aleyhissalatü vesselamın evinin direği, hurma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin camisinin üzerindeki dalları, aynı zamanda hurma Resul sallallahu aleyhi ve sellemin banyo yaptığı zaman işte görmüş olduğunuz şu kesesiydi. Yastığıydı, yorganıydı, her şeyiydi. Hurma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında olmazsa olmaz vazgeçilmezlerden bir tanesiydi. Bol su istermiş hurma yaşayabilmek için. Peygamber aleyhissalatü vesselam yine hurmanın meyvesini yemiş, dibinde istirahat etmiş ve gölgelenmiş. Öyle der Peygamber aleyhissalatü vesselam hurma için ve dikkatlerimizi çeken yardım için. Yarım hurmayla da olsa kendinizi ateşten koruyun diyen Peygamber aleyhissalatü vesselam işte böyle hurma ağaçlarının diplerinde oturmayı, dinlenmeyi, sohbet etmeyi, hurma bol su istermiş, onun akan suyunda ayaklarını yıkamayı, abdest almayı çok severmiş. Allah sizlere de kısa zamanda hurma ağaçlarının diplerinde Peygamber aleyhissalatü vesselam gibi istifade edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Medine-i Münevvere'den selamların en güzeliyle selamlıyorum sizi.